En sevilen serilerimizden bir tanesi olan adım adım sistem toplama serisinde yine karşınızdayız. Bugün gerçekten hem yüksek performansa sahip hem de kaliteli donanımlara sahip bir sistemle karşınızdayız. Quark Superior'u bugün beraber toplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada R T X dört bin yetmiş Super var. Burada Intel i yedi on dört bin yedi yüz K F var. Gerçekten hem donanımlarıyla hem de kasa kalitesiyle olsun üst seviye bir sistem olacak. Gelin şimdi sistemi toplamaya başlayalım. İlk parçamız tabii ki anakartımız. Burada Asus Prime H altı yüz on M K D D R beş anakartı tercih ediyoruz. Peki Prime H altı yüz on M K bize neler sunuyor? Gelin genel olarak buna bir bakalım. Merkezde tabii ki L G A bin yedi yüz soketimiz bulunuyor. Burada on ikinci, on üçüncü ve on dördüncü nesil işlemcileri kullanabiliyorsunuz. Onun hemen yanında D D R beş RAM slotlarımız mevcut. Burada kırk sekiz çarpı iki toplamda doksan altı gigabayt ve beş bin altı yüz megahertz'e kadar olan RAM'lerinizi kullanabiliyorsunuz. Genişletme yuvaları kısmında ekran kartını takacağımız slotumuz P C I Express dört sıfır X on altı slotu. Bir adet de P C I Express üç sıfır X bir slotumuz bulunuyor. M iki slotumuz ise P C I Express üç sıfır X dört standardını karşılıyor. Yani saniyede otuz iki gigabaytlık bir veri aktarımı yapabiliyoruz. M iki S S D dışında SATA disklerinizi bağlamanız için de dört adet SATA altı gigabit bağlantı noktası bulunuyor. Ayrıca üzerinde bir adet de dört pinli R G B yuvası mevcut. Arka tarafta da alışılagelmiş olan portlarımız bizi karşılıyor. Anakartı takacağımız ilk parçamız işlemcimiz. Burada da Intel i yedi on dört bin yedi yüz K F'yi kullandık. Şu an gerçekten piyasada kullanabileceğiniz en kuvvetli, en yüksek performanslı işlemcilerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. K takısı çarpan kilidinin açık olduğunu, yani overclock yapabileceğini, F takısı ise içinde herhangi bir dahili grafik birimi olmadığını bize belirtiyor. İster en yüksek ayarlarda oyun oynayacak olun, isterseniz yüksek kaliteli renderlar alacak olun veya yayın açacak olun, bu işlemci tüm ihtiyaçlarınıza rahatlıkla cevap verebilecek bir işlemci. Çünkü içerisinde yirmi adet çekirdek, yirmi sekiz adet de iş parçacığı bulunuyor. Gerçekten çok kuvvetli bir işlemci. Bu yirmi çekirdeğin sekiz adedi performans, on iki adedi ise verimlilik çekirdeği. Verimlilik çekirdekleri adından da anlaşılacağı üzere verimlilik odaklı çekirdekler. Yani çok fazla güce ihtiyacımız olmadığı anlarda devreye girerek bizim tüketimlerimizi düşürüyor. Daha sessiz, daha serin bir performans ortaya koyuyor. Performans da zaten adı üstünde sizin güce ihtiyacınız olduğu anlarda devreye giren çekirdekler. Verimlilik çekirdekleri dedik ancak bu verimlilik çekirdeklerinin temel frekansı iki buçuk gigahertz, turbo boost frekansı ise dört nokta üç gigahertz. Yani birçok işlemcinin aslında turbo frekansı burada verimlilik çekirdeklerine eşdeğer diyebiliriz. Ancak tabii ki performans çekirdeklerinde bu çok daha öteye taşınıyor. Temel frekansımız üç nokta dört gigahertz iken turbo boost frekansımız beş nokta beş gigahertz'e kadar çıkıyor. Bunun yanında Intel'in Turbo Boost Max teknolojisi üç sıfır frekansı beş nokta altı gigahertz'e kadar çıkarak çok daha öteye taşıyabiliyorsunuz. Şimdi işlemcimizin montajına geçecek olursak ilk önce bu kolu açmamız gerekiyor. Ancak ben bundan önce buradaki kapağı çıkartmayı tercih ediyorum. Bu dilerseniz montajda da çıkan bir parça ancak ben genelde ilk başta çıkartmayı tercih ediyorum. Daha sonrasında siz de kapağı açmadan işlemciyi konumlandırdığınızda zaten burada her iki parçada da üçgen olduğunu görüyorsunuz. Bu üçgenlerin denk olması doğru montaj anlamına geliyor. Bu doğruluğu sağladıktan sonra buradaki kolu açıyoruz, kapağı kaldırıyoruz. Ardından işlemcimizi sokete nazik bir şekilde bırakıyoruz.
Kapağı kapatıp tekrar kolu indirdiğimizde montaj tamamlanıyor. Sırada RAM'lerimiz var. Intel'de bildiğiniz üzere bu nesilde hem D D R dört hem D D R beş desteği var. Ancak bu sistemin biz yüksek performanslı olmasını istediğimiz için tabii ki D D R beşi kullandık. Burada da G-Skill'e başvurduk. G-Skill'in Ripjaws S beş modelini tercih ettik burada. Gerçekten sevdiğimiz markalardan bir tanesi G-Skill RAM konusunda. Hem güvenilirlik hem de performans açısından bizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacak markalardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki RAM'lerimiz on altı çarpı iki toplamda otuz iki gigabaytlık bir kapasiteye sahip. Bunun yanında beş bin iki yüz megahertzlik bir frekansa ve C L kırk gecikme değerine sahip. Bunun yanında X M P teknolojisini desteklediği için işlemcimizle uyumlu bir şekilde çalışıyor ve frekans konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz. RAM montajını da basit bir şekilde yapıyoruz zaten. Burada ilk önce kulakçığı açıyoruz. Bu tarafta herhangi bir kulakçık bulunmuyor. Ardından RAM'i slota yerleştiriyoruz. RAM'i slota yerleştirdikten sonra burada RAM üzerindeki boşlukta burada slottaki çentiğin denkliğine bakıyoruz. Bu denklik sağlanmışsa montajı yapıyoruz. Depolama konusunda tercihimiz M L D'den yana oluyor. Burada M üç yüz modelini tercih ettik. bir terabaytlık kapasiteye sahip. Bunun yanında üç bin üç yüz megabayt okuma, üç bin yüz megabayt yazma değerleri bulunuyor. Eğer ki bu değerler sizin için yeterli değilse özelleştirme seçeneklerine daha farklı okuma yazma hızlarına sahip modeller sizi bekliyor olacak. Anakartımız S S D montajı için vidasız kolay bir montaj sunuyor. İlk önce buradaki parçayı burada yirmi iki seksen slotuna koyuyoruz. Çünkü biz yirmi iki seksen formatında bir S S D tercih ettik. Hemen ardından S S D'mizi hafif çapraz olarak slota yerleştiriyoruz. Bastırıp buradaki klipsle montajını tamamlıyoruz. İşlemci kısmında işlemcimizin çok kuvvetli olduğundan bahsetmiştim. Gerek çekirdek sayısı gerekse frekans hızı olarak. Ayrıca çarpan kilidinin açık olduğunu da belirtmiştim. Yani hız aşırtma, overclock işlemi yapabiliyorsunuz. Bu noktada işlemcimizin stabil kalması, iyi bir performans sergileyebilmesi için güzel bir şekilde soğuyabilmesi lazım ve burada da tercihimiz Corsair'den H yüz işlemci soğutucusu oldu. Soğutucumuz görmüş olduğunuz gibi bir sıvı soğutucu, yani kapalı devre bir sıvı soğutucu. Sizin herhangi bir su eklemenize gerek yok. Tabii ki kendi içerisinde bu işlemi yapabiliyor. Uzun yıllar kullanabileceğiniz, güvenebileceğiniz bir ürün olduğunu söyleyebilirim. iki yüz kırk milimetrelik bir radyatörü sahip. Bu sayede iki adet yüz yirmi milimetre fan takabiliyorsunuz. Zaten bu fanlar da kutu içerisinden çıkıyor. Ayrıca ihtiyacımız olan montaj parçalarını da şu an burada hazırladık. Bunlarla da montajını rahat bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bu soğutucuyu daha önce bir A M D sistemde de kullanmıştık. Hatırlarsanız Quark Color sistemde A M D işlemcide nasıl montajlayacağınızı merak ediyorsanız eğer o videoya giderek hemen şurada bir yerde çıkması lazım. Montajını izleyebilirsiniz. Intel işlemci için tercih edecek olanlar da burada şu anda bu montajı izleyebilirler. Montaja başlamadan önce tavsiyemiz sıvı soğutmayı kasa içerisine nasıl konumlandıracağınızı bir dışarıda ilk önce montajlamadan önce kontrol etmeniz. Buna göre montajda ilerlerseniz ileride yaşanabilecek aksiliklerin önüne geçmiş olursunuz. Kasamızı bu şekilde konumlandırdığımızda biz Corsair üç bin D kasamızda şu şekilde konumlandıracağız bunu. Haliyle pompa da şu şekilde gelecek ve montajı buna göre yapacağız. İlk aşamada bu parçayı montajlayarak başlayacağız. Siz dilerseniz buradaki bantları sökerek buraya yapıştırıp da kullanabilirsiniz. Şu şekilde anakarta yerleştirdikten sonra montaja devam edebilirsiniz. Bunun hemen ardından bu vidaları elle sıkarak montaja devam ediyoruz. Şimdi Intel uyumlu olan braketimizi sıvı soğutmamıza geçiriyoruz.
İlk tur elle sıkma işleminin ardından şimdi son sıkılamayı tornavidayla yapıyoruz. Montajın yönü belli olduktan sonra da burada manyetik kapağımızı takabiliriz. Sıvı soğutmada olduğu gibi kasada da tercihimiz Corsair'dan yana. Burada Corsair'ın üç binde Airflow model kasası yanımızda bulunuyor. Gerçekten bu kasa çok şık, çok kaliteli ve oldukça iyi bir hava performansına sahip. Zaten ismi de Airflow. Ön tarafta görmüş olduğunuz üzere havayı rahat bir şekilde içeri çekebilecek bir panele sahip. Bu sayede içeride herhangi bir sıcak hava sıkışması yaşanmıyor. Rahat bir şekilde içeriye taze havayı çekebiliyor. Rahat bir şekilde taze havayı içeri çekebilmesini sağlayan şey ise ön tarafta bulunan dahil olarak gelen üç adet Corsair'ın A R yüz yirmi R G B fanı. Bu fanlar hem çok iyi bir performansa sahip hem de R G B yapısıyla çok şık durduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında bir adet de arka tarafta renksiz olarak egzoz fanı bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz üzere güzel bir temperli camı var ve hafif bir karartmaya da sahip. Bu sayede içerideki ışık çok tatlı duruyor diyebilirim. Hem ön tarafta bulunan fanlarımızın hem de sıvı soğutmadaki fanlarımızın R G B olmasıyla içeride gerçekten cümbüş dönecek diyebilirim. Hakeza pompamızda da zaten R G B bir yapı bulunuyor. Kasanın en güzel yanlarından bir tanesi kalite ve fiyat performansı bir arada sunuyor olması. Çünkü içerisinde dahil olarak bir güç kaynağı bulunuyor. yedi yüz elli wattlık seksen Plus Bronze sertifikasına sahip bir Corsair güç kaynağı da kasa içerisinde bizlerle birlikte buluşuyor. Kasa havalandırma anlamında gerçekten çok kuvvetli bir yapıya sahip. Buraya sekiz adet yüz yirmi veya dört adet yüz kırk milimetre fan takabiliyorsunuz. Bunun yanında sıvı soğutma olarak da ön tarafta üç yüz altmış veya iki yüz seksen, yukarıda iki yüz seksen veya iki yüz kırk, arkada ise yüz yirmi milimetrelik sıvı soğutmaları tercih edebiliyorsunuz. Arka taraftaki hard disk ve S S D bağlantıları, buradaki toz filtresi, aynı zamanda burada hemen güç kaynağının altındaki toz filtresiyle gerçekten çok kaliteli bir yapıyı bize sunuyor. Ön tarafta da yeterli bağlantı portlarımız bulunuyor. Burada iki adet U S B tip A bağlantı tipini görüyorsunuz. Bir adet güç tuşu, bir adet reset tuşu ve bir adet de kulaklık mikrofon combo jack'ı bulunuyor. Anakart montajına arka plakayla başlıyoruz. Şimdi de anakartı kasaya yerleştiriyoruz. Radyatör taktığımızda buraya erişemeyeceğimiz için pompa fanını şimdiden C P U fan bağlantısına bağlıyoruz. Neden C P U fana bağlıyoruz peki? Anakartımızda çünkü harici bir pompa fanı yok. O yüzden C P U fanı kullanıyoruz. Şimdi radyatörümüzün montajına geçebiliriz. Ufak bir talihsizlik yaşandı. Şarjlı tornavidamızın şarjı bitti. O yüzden şimdilik klasik tornavidayla devam ediyoruz.
Şimdi sırada kablolama işlemimiz var. Radyatörümüzün iki fanını bu çoklayıcı sayesinde tek bir çıkışa bağlayabiliyoruz. Bunun hemen ardından yine kutu içerisinden çıkan çoklayıcıyla radyatördeki fanlarımızın R G B'lerini ve pompamızın R G B'sini tek bir noktaya bağlıyoruz. Kasamız dahil olarak şu şekilde bir SATA kontrolcüyle birlikte geliyor. Fanların R G B'sini kontrol etmek için. Biz bunu anakartımıza takmak isterdik ancak bizim anakartımızda dört pinli R G B var. Bu üç pinli. O yüzden biz kontrolcü üzerinden kontrol etmeye devam edeceğiz. Ama bu noktada sıvı soğutmamızın R G B'si ile kasamızın R G B'sinin eşlenikli olmasını istiyoruz. Çünkü ikisi de Corsair. Bu noktada ne yapacağımızı şimdi adım adım gösteriyorum. İlk önce kasa fanlarını kontrolcüden ayırıyoruz. Ardından görmüş olduğunuz gibi sıvı soğutmamızdaki R G B başlığında iki tane başlık bulunuyor. Burada bu dişli olan başlığı görmüş olduğunuz gibi kasa fanına aynı şekilde geçiriyoruz. Ardından burada görmüş olduğunuz başlığı tekrar kontrolcüye bağlıyoruz. Bu sayede atlamayı yapmış oluyoruz ve R G B kontrolünü tek bir noktadan yapıyoruz. İlk önce radyatör fanımızın bağlantısını C H A bir fan portuna yapıyoruz. Onun ardından da kasamızda bulunan dört adet fanın bağlantısını da C H A iki fan portuna yapıyoruz. Sırada ön taraftaki U S B portlarımızın bağlantısı var. Hemen ardından ön taraftaki jack için H D audio bağlantısını da yapıyoruz. Şimdi sırada F panel bağlantıları var. Bu bağlantının nasıl olacağını bilmiyorsanız şeması anakart kitapçığında bulunuyor. Şimdi güç bağlantısıyla devam ediyoruz. yirmi dört pin güç bağlantısını yapıyoruz. yirmi dört pinin ardından da sekiz pin C P U bağlantısını burada yapıyoruz. Son olarak da kontrolcümüz için SATA güç bağlantısını yapıyoruz. Ufak ayarlamalara karşın ben radyatörü tam montajlamamıştım. Şimdi tam konumuna getirip vidaları tam sıkıyorum. Şimdi geldi sıra sistemimizi tamamlayacak parçaya, yani ekran kartına. Burada da tercihimiz Asus Dual GeForce R T X dört bin yetmiş Super O C Edition ekran kartı. Asus Dual GeForce R T X dört bin yetmiş Super Evo geniş uyumlulukla birlikte dinamik soğutma performansını ortaya koyabilen bir ekran kartı. İki adet eksen teknolojili fan bulunuyor üzerinde. Bu fanlar daha uzun kanatlara yer verebilen küçük bir yuvaya ve aşağı yönlü hava basıncını arttıran bir bariyer halkasına sahip. Böylece daha iyi, daha hızlı, daha güçlü bir soğutma performansı elde ediyoruz. Ayrıca bu fanlar çift rulmanlı bir yapıda, böylece standart kaymalı yataklı tasarımlara göre iki kat daha uzun süre dayanıklılık gösterebiliyor. Bunun yanında sıfır desibel teknolojisi de bulunuyor. Yani güce fazla ihtiyacınızın olmadığı, ekran kartınızın ısınmadığı anlarda fanlar dönmüyor. Bu sayede sessiz bir kullanım da elde edebiliyorsunuz. Yine bu performans ve ses kullanımı arasında aslında bir BIOS yazılımı da bulunuyor. Ekran kartımızın içerisinde çift BIOS bulunuyor. Performans ve quiet, yani sessizlik olarak bunlar arasında da tercihinizi yapabilirsiniz. Ekran kartının P C B'sinde yapısal sağlamlık katan alüminyum bir arka plaka ile güçlendirmişler. Bu plaka bükülmeyi önlerken bileşenleri iletken hatları hasarlara karşı koruyor. Ayrıca arka tarafta da pasif bir soğutma görevi gösteriyor. Ekran kartımızın içerisinde üçüncü nesil R T çekirdekleri bulunuyor. Bu sayede iki kata kadar ışın izleme performansı elde edebiliyoruz. Işın izleme sayesinde de oyun içerisinde ışık gerçek zamanlı olarak hesaplanıyor ve ona göre kırılıyor. Bu sayede oyun içerisindeki atmosfer Çok daha güzel, çok daha canlı oluyor. Bu gerçekten keyif katan bir detay. Bunun yanında performans için ise dördüncü nesil tensör çekirdekleri bulunuyor. Bu sayede D L S S üç ile dört kata kadar performans artışı elde edebiliyoruz. Bunun yanında tabii ki Frame Generation özelliği var. Bu kare yaratma teknolojisi sayesinde de boşlukları yapay zeka dolduruyor ve görüntüde bozulma olmadan performansımız artmış oluyor. D L S S üç ve Frame Generation birleştiğinde gerçekten görüntüde bozulma elde etmeden oldukça yüksek bir performans, oldukça yüksek F P S değerleri elde edebiliyoruz. dört bin yetmiş Super içerisinde yedi bin yüz altmış sekiz adet CUDA çekirdeği bulunduruyor. Bunun yanında on iki gigabaytlık da bir V RAM'i bulunuyor. Yani bu kartla hem oyun tarafında hem de kurgu tarafında, edit tarafında, profesyonel tarafta işlerinizi çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Hakeza profesyonel taraf için de zaten Nvidia'nın Broadcast ve Studio yazılımı da oldukça iyi işlere imza atıyor. Ekran kartımızın O C Edition olduğunu söylemiştik. Burada standartta dört bin yetmiş Super'in iki bin dört yüz seksen megahertz'lik bir frekansı bulunurken bu kartla varsayılan modda iki bin beş yüz yirmi, O C modunda ise iki bin beş yüz elli megahertz'e kadar çıkabiliyor. Evet, şimdi o kritik an var. Bu kadar montajın ardından ilk çalıştırmayı yapıyoruz. Sistem genel olarak enerjisini aldı, fanlarımız da döndü, R G B'ler de geldi. İlk anlamda, enerji anlamında herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Şimdi sırada sistemin kurulumu var. Kurulumu yaptıktan sonra tekrar karşınızda olacağız.
Sistemin kurulumunun ardından oyun testlerini yaptık ve performansını siz de görmüş olduğunuz gerçekten çok üst seviye bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Biz testleri zaten gördüğünüz bin seksen p'de yaptık, yani Full H D'de yaptık. Ancak siz bu sistemi dilerseniz bin dört yüz kırk p yani Q H D oyunculukta da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Orada da yine aynı şekilde yüksek performans elde edebilirsiniz. Bu sistemi satın almak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak internet sitemizden satın alabilirsiniz ve kapınıza kadar sipariş edebilirsiniz. Veya dilerseniz itopya nokta com mağazalarına gelerek de bu tavsiye sistemi sizler satın alabilirsiniz. Kendiniz dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Bu gibi sistemler ve fırsatlar itopya nokta com'da tabii ki bitmiyor. Bunlardan haberdar olmak için bizi sosyal medya adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.